Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Türev Yayınları'nın hazırlamış olduğu geçen yıla ait olan 8 numaralı denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım Türev Yayınları bize neler sormuş. Evet arkadaşlar, hemen ilk sorumuzda Türev Yayınları'nın neler sorduğuna bakalım. Aşağıda aynı enlemde bulunan X, Y ve Z merkezlerinde gün içinde aynı anda güneşin konumları gösterilmiştir demiş arkadaşlar. Evet, X merkezi, Y merkezi ve Z merkezi. Şimdi bu tarz sorularda aynı enlem diyor. Şöyle bir enlem çizelim. Tamam, mesela hangi enlem olduğunu bilmiyorum. Şimdi 3 tane merkezimiz var. Şu şekilde. Hangisi daha doğuda? Yani kendine göre hangisi daha batıda? Ona göre bakmamız lazım bu üç içerisinde. Şimdi arkadaşlar Y merkezine dikkat edin. Güneş erken doğduğu için erken batıyor. Bu yüzden şu alan Y merkezidir. Daha sonra X merkezi ki zaten X merkezinde saat 12'dir. Şuraya baktığınız zaman saat 12'yi geçmiştir. Z merkezinde ise saat 12'ye gelmemiştir. Yani daha güneş yeni doğuyor. O zaman X buradadır. Z de buradadır arkadaşlar. Yani Y daha doğuda, Z ise daha batıda yer alır. Tamam. Buna göre bakalım şimdi. Ha, bu arada mesela eğer saat derseniz şöyle diyeyim. Özellikle 21 Mart olduğunu varsayarak konuşalım. Burada saat 9 diyebilirsin. Burada saat 15. Burada saat 12'dir. Güneş en tepede ise arkadaşlar. Verilen merkezi ilgili olarak aşağıda hangisi söylenemez? Başlangıç meridyenine X merkezi daha yakındır. Şimdi başlangıç meridyeni X merkezi daha yakındır demiş. Bu doğru mu? En yakın olan kim arkadaşlar burada? Z olabilir yakınsa eğer. Tabii şeyi bilmiyoruz ama dursun bakalım bu. Z merkezinde gün içinde güneşin düşme açısı artmaktadır. Z nerede? Heh. Evet. Gün içinde güneşten düşme açısı artmaktadır. Yani artmaya doğru gidiyor arkadaşlar. Buradan ne yapacak? 12'ye geldi. 90'a yakın değil. Yani dik açıyla gelecek ya da en büyük açıyla gelecek diyelim. Tamam. Y merkezi diğerlerine göre daha doğudadır. Evet, çizdik mi arkadaşlar? Evet, daha doğuda. X merkezinde gölge gün içinde en kısa konumdadır. Saat kaç? 12 ve en tepede. Gölge en kısa konumdadır. Doğru. Y ile Z merkezi arasında mesafe daha fazladır. Y ile Z arasında mesafe daha fazladır. Doğru. Bu arada başlangıç meridyenine en yakın şunu diyebiliriz. Z, pardon, ne Z'si? Başlangıç meridyeni aynen doğru. Z yakındır diyebiliriz arkadaşlar. Ya da Y de yakın diyebiliriz. Tamam mı? Şöyle. Neden? Şimdi örnek veriyorum. Başlangıç meridyeni burada da olabilir. Başlangıç meridyeni burada da olabilir. Tamam. O yüzden bunu net bir şekilde bilmediğimiz için hepsi olabilir arkadaşlar. Bu da yanlış cevap A seçeneği olmuş oluyor. Pardon, Y ve Z olabilir. 7. soruya geliyorum.
Ne diyor? Uzaktan algılama teknikleriyle elde edilen veriler haritalara aktarılırken noktasal, çizgisel ve alansal olmak üzere 3 çeşit yöntem kullanılır. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Yani noktasal şu şekilde arkadaşlar. Alansal veri dediği şu alanı ifade eder. Bu noktayı ifade eder. Çizgisel de bu şekildedir. Bu da çizgiyi ifade eder. Erciyes Dağı'nın zirvesi zirve noktasaldır. Doğru. Göreme Milli Parkı alansal demiş arkadaşlar. Evet, Göreme Milli Parkı alansal. Yani bir alan içerisinde yer alıyor. Manavgat Çayı akarsu olduğu için çizgiseldir. Doğru. Küre Dağları arkadaşlar, dağlar bu şekilde ifade edilir. Çizgisel veri olarak, noktasal değil. Manyas Gölü alansaldır. Doğru. Burada yanlış cevap nedir? D seçeneğidir. Evet, gelelim 8. soruya. Evet, ne diyor 8 arkadaşlar? Aşağıdaki haritada bazı bölgeler taralı olarak gösterilmiştir. Taralı bölgelerin coğrafi özellikleri dikkate alınarak nüfus ve yerleşme özellikleri hakkında çıkarımlarda bulunulmuştur diyor bize arkadaşlar. Şöyle alacak şekilde alalım. Tamam. Buna göre verilen çıkarımların hangisi yanlıştır? Bakalım. 1 numaralı taralı bölge ekvator iklim bölgesinde yer alır. Bu nedenle yerleşme sınırı dünya geneline göre daha yüksektedir. Yani ortalama arkadaşlar 1000 metre ve üzerinde yerleşme vardır. Doğrudur. Hatta bir numaranın bulunduğu alanı da yazalım şöyle. Amazon bölgesidir. 2 numaralı taralı bölge Nil Nehri havzasında yer almaktadır. Çevresine göre tatlı su kaynağı nedeniyle daha yoğun nüfusludur. Evet, tatlı su kaynağı artı tarımdan dolayı doğru cevap arkadaşlar. 2. Hatta Nil Nehri'nin bulunduğu alan Mısır. 3 numaralı taralı bölge. Nerede? Avustralya. Burada çöl yer alıyor arkadaşlar. Bu çölün adını da şöyle yazalım. Victoria Çölü. 3, Avustralya'nın iç, batı ve iç kesimlerinde yer almaktadır. Yoğun bir bitki örtüsünde de yerleşim sınırıdır. Olur mu ya? Yoğun yok arkadaşlar. Seyrek. Burada yoğun bitkisi, yoğun bir bitki örtüsü burada yok. Tamam. Bu yanlış. 4'e gelelim. Evet, Çin'in olduğu taraf. Güneydoğu Asya'da yer almaktadır. Tarım için uygun coğrafi koşullara sahip olduğu için dünya nüfus ve yerleşmenin yoğun olduğu alanlar arasında yer alır. Evet, doğru. Özellikle zaten arkadaşlar burada pirinç ve çay tarımı yapılır. 5 numaralı alan Doğu Amerika. Kuzey Amerika'nın doğusunda yer almaktadır. İklim koşulları ve ulaşım olanakları nedeniyle dünyada nüfusun yoğun olduğu alanlar arasında yer almaktadır. Doğru. Artı yani şöyle de ekleme yapabiliriz. Ülkede sanayi var arkadaşlar. Yine göç diyebiliriz. Bu alan içerisinde. Burada yanlış cevabımız ne oluyor? C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Yani iç kesimleri yoğun bitki örtüsü nedeniyle yerleşim sınırı değildir. Yoğun bitki örtüsü yok burada. Hatta bitki örtüsüne çöl. Yani çölün bulunduğu alanda ne vardı? İşte kaktüs dediğimiz kurak bölge arkadaşlar. Kurak olduğu için seyrek nüfusludur. Evet, geçelim 9. soruya.
Evet, 9. soruda ne sormuşlar bize? Yeryüzünde volkanların dağılışı ile levha sınırları birbiriyle paralellik gösterir. Dünyada aktif volkanların yaklaşık %75'i Pasifik levhasının çevresinde yer alır. Bu alana Pasifik Ateş Çemberi adı verilir. Pasifik Ateş Çemberi Amerika kıtalarının batısı ile Asya ve Okyanusya'nın doğu kısımlarında yer alır. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisi Pasifik Ateş Çemberi içerisinde yer almaz diyor arkadaşlar. Yani Pasifik Ateş Çemberi dediği Büyük Okyanus. Yani şurada Amerika kıtalarının batısı, Asya, Okyanusya. Yani Şili nerede? Güney Amerika'da. Kanada nerede? Kuzey Amerika'da. Japonya nerede? Asya'da. Meksika nerede? Orta Amerika. Ama İzlanda Atlas Okyanusu'ndadır arkadaşlar, İzlanda. Yani burada doğru cevabımız ne oluyor arkadaşlar? A seçeneği olmuş oluyor. Yani ülkeleri anlattığım bir video var. Onu şuraya bırakırım arkadaşlar, dünya haritası üzerinde. Oradan bakarsınız arkadaşlar. Fakat hemen İzlanda nerede diye kısa bir cevap hemen şöyle göstereyim. Şurası arkadaşlar, şuradaki burası İzlanda. Tamam, yani İzlanda şurada şöyle yazayım. İzlanda. Tamam. Evet, şöyle soruya tekrar geri dönecek olursak doğru cevabımız A seçeneği. Gelelim 10. soruya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10. soru ne diyor? Kara ve denizlerde ısınma özellikleri nedeniyle aynı anda farklı basınç alanları oluşmaktadır. Tamam. İşte bunlar ne? Onlara bakalım. Mesela bak, oklar nereye gitmiş? Merkezden çevreye doğru. Arkadaşlar artı sağa doğru gittiği için bu kuzey yarımküre yüksek basınç alanı. Oklar sağdan gelmiş. Şu alan alçak basınç içerisinde yer alıyor ve bu yer ise güney yarımküre alçak basınç alanı diyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi ısınmaya göre diyor. Şimdi alçak basınç alanlarının bulunduğu alanlar ve sıcakken yüksek basınç olduğu alanlar ise soğuktur arkadaşlar. Şimdi bunlar mevsimlere göre falan değişir. Şimdi bakalım. Basınç merkezi oluşmasına ısınma ve soğuma etkili olduğuna göre yukarıdaki şekillerde verilen basınç alanı Temmuz ayında, bakınız arkadaşlar Temmuz ayı diyor. Ayında haritada işaret noktalarının hangilerinin oluşması beklenir? Şimdi Temmuz ayında kuzey yarım kürede ne yaşanıyor? Yaz yaşanıyor arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Kuzey yarım kürede yaz yaşandığı için bu alanda karalar alçak basınç konumunda olacak. Denizler ise yüksek basınç konumunda olacak. Güneyde ise şöyle diyeyim, güney yarımkürede ise kış yaşanıyor. O zaman güney yarımkürede arkadaşlar karalar yüksek basınç, denizler ise alçak basınç konumunda olacak. Tamam. Şimdi bakalım burada. <clears throat> Birinci basınç alanı. Ne diyor burada? Birinci basınç alanı Ha, Temmuz ayında. Ha, tamam. Şimdi Temmuz ayında karadaki birinci basınç alanı ne? Kuzey yarımkürede yüksek basınç dedik. Kuzey yarımkürede yüksek basınç neresi arkadaşlar? Hemen ne dedik? Şuradan denizleri alacağız. Tamam. Denizin bulunduğu alan. Aldın mı? 2 numarayı al. Aldık 2'yi. Tamam. Burada ne var? Güney yarımküre alçak basınç alanı. Güney yarımküre alçak basınç alanında nerede? Yine denizde arkadaşlar. Denizde neresi var? 4 numara var. Hemen 4'ü de buradan aldık. 4 var mı burada? Var. Bu 3. Yani burada doğru cevabımız da oldu. B seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada deneme çok bilinmese de gerçekten çok kaliteli soruları varmış arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.